1 Kezban 1 Mahmut nasıl ortaya çıktı?
İnternette içerik üretmenin bir gün değerleneceğini hep düşünüyorduk. Bunu herkes görüyordu da cesaret edemiyorlardı. Biz cesaret ettik.
Nasıl tepkiler aldınız?
İzleyicilerden harika tepkiler aldık. İzleyiciler sayesinde devam ettik. Orası kesin.
İlk fragmanımız YouTube'da 3 günde 200 bin izlenmişti ki öyle bir sayı YouTube'da yoktu yani o zaman.
Bu kadar tutulan bir diziyi neden bitirdiniz?
Neden bitirdiğinizin cevabı aslında
Ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
2013 yılında internet dizisi yapacağız dediğimizde
Siz neden YouTube'da yayın yapmayı tercih ediyorsunuz? Hep YouTube'da mı devam edeceksiniz?
bir gün YouTube'u bırakırsak eğer
şimdiden yapayım yerine <laughs> diyorsun.
Bir Kezban Bir Mahmut'un devamı niteliğinde. Bu tam olarak ne demek? Yeni dizinin hikayesi nasıl olacak? Bölüm süreleri, dizide yeni karakterler olacak mı yoksa yayın tarihi ne zaman? Bu yeni dizinin adı ne olacak?
Sen mi paylaşmak istersin, ben mi paylaşmak isterim?
ben paylaşmak isterim.
Ben de paylaşmak isterim belki.
Çayım bitti. Oh yes.
2013 yılında Türkiye'de ilk internet dizisini yapan, ilk interaktif diziyi yapan sizdiniz. O yıllarda ortalıkta hiçbir örnek bulunmazken buna nasıl cesaret ettiniz?
Cesaretten kastınız herhalde maddi karşılığı olmadığı için mi?
Maddi karşılık daha çok, evet.
İnternette içerik üretmenin bir gün değerleneceğini hep düşünüyorduk. İnsanlar da düşünüyorlardı aslında ama o tarihlerde henüz harekete geçmemişlerdi diyelim. Bir de bizimki gibi prodüksiyonlu, pahalı bir iş yapmak çok daha uzak geliyordu insanlara.
Maddi karşılığın olmamasına rağmen o zamanlar böyle bir şey yapmak sen bana geldiğinde bana bile tuhaf gelmişti ki diğer insanlara nasıl gelmiştir kim bilir. Beğenildi ve buraya kadar geldi. Bizi de şaşırttı. Biz zaten üzerimizden herhalde 5-6 bölüm atamadık hala.
Tabii.
7. bölümü yapıyoruz, farkında mısın dedik birbirimize, hatırlıyorum yani bunu.
Evet, evet.
İzleyiciler sayesinde devam ettik. Orası kesin.
Evet, beklenmedik bir durumdu ve izleyicilerden müthiş bir ilgi vardı. Bizi gazlıyordu sürekli. Evet, biraz erken yaptık. Buna bir cesaret denilebilir.
Bayağı.
2-3 bölüm sonra bırakırız diye düşünürken 20 bölüm dizi bir de sinema filmine dönüştü.
Bir Kezban Bir Mahmut nasıl ortaya çıktı?
Ben internette bir şeyler yapmak istiyordum zaten. Video içeriği yapmak istiyordum. Bunun hani internette olduğu için bir farkının olması gerektiğini düşündüm. Televizyonlarda görmediğimiz karakterlerin, belki de değil göremeyeceğimiz karakterlerin ve olayların yaşandığı bir dizi olması lazımdı bunun.
Belki de göremeyeceğimiz.
İnteraktif bir diziydi bir de o zaman. O fikir de çok hoşumuza gitmişti. YouTube'un interaktif video özelliği vardı o zamanlar, artık yok. Yani videonun içinde seçim yapabiliyordunuz. Bir Kezban Bir Mahmut'u farklı yapan şey de oydu zaten. Ta o yıllarda interaktif bir diziydik. Senaryoyu yazarken de böyle seçenekli falan yazdım. Ercan'a ve Hüseyin'e anlattığımda da onlar da çok beğendiler. Deli gibi giriştik yani. Hiçbir şey beklemeden.
Evet, anladığım kadarıyla bir deli cesareti var sizde.
Teşekkür ederiz.
Bu projeye başlarken ve devam ederken ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
En büyük zorluk insanların ne yaptığımızı anlamamasıydı galiba. 2013 yılında internet dizisi yapacağız dediğimizde bu hangi kanalda yayınlanacak diyorlardı.
Henüz girmemişti literatüre yani internet dizisi.
Anlaşılır bir şey değildi. Sadece internette yayınlanacak bir dizi, kimsenin bildiği, olabileceğini düşündüğü bir şey değildi. En büyük sıkıntı bu ve bundan dolayı çıkan sıkıntılardı. İnsanları daha kafasında böyle bir ihtimal bile yokken herhangi bir reklam, sponsorluk bulmanız imkansız.
İmkansızdı.
Henüz tam olarak idrak edemedikleri bir şeye zaten insanlar çekinerek yaklaşırlar. İnternet dizisi de henüz alışılmış bir cümle değildi. Belki de ilk defa bizim sayemizde duyulmuş <laughs> bile olabilirler, değil mi?
İlk defa değildir ama epey bir insana biz duyurmuşuzdur diye düşünüyorum.
İnsanlar için ekran televizyondan ibaretti çünkü.
Evet.
Yani o zamanlar bilgisayarda film izleyen insan sayısı da çok azdı.
Doğru.
Televizyon daha popülerdi. Cenk aslında o zamanlardan ileriyi gördü. Geleceğin burada olduğunu düşündü.
Bunu herkes görüyordu da cesaret edemiyorlardı. Biz cesaret ettik. İnternete bir şey yapmak lazım. Dijitale bir şey yapmak lazım. Hala da konuşuluyor. Cesaret eden sayısı işte zamanla artıyor. Şu anda arttı. Biliyorsunuz platformlar devreye girip büyük paralar konuşulmaya başlanınca insanlar artık cesaret eder oldular. Ama zaten öyle olunca cesaret olmuş olmuyor. Bir de o var. <laughs>
Bazen bazı konularda ilk defa yapmak dezavantaja dönüşebiliyor. Biz biraz onu yaşadık aslında.
Evet. Doğru olabilir.
Derdimizi anlatmakta çok zorlandık. Bir derdimiz de aslında yoktu. Yani vardı ama dert değildi, derde dönüştü.
İyi konuştun.
Gideyim mi?
Git artık ben.
Peki nasıl tepkiler aldınız?
İzleyicilerden harika tepkiler aldık. Çok fazla tepki aldık. Çok güzeldi.
Evet, iyiydi genelde.
Yani çoğunlukla olumluydu. Zaten bu sayede devam edebildik. Fragmandan itibaren tepkiler almaya, çokça tepki almaya başladık.
İlk fragmanımız YouTube'da 3 günde 200 bin izlenmişti ki öyle bir sayı YouTube'da yoktu yani o zaman.
Evet.
Daha fragmanı yayınlar yayınlamaz haber olmaya başlamıştı. Seyirci tarafından çok iyiydi tepkiler.
Evet. Bölümler ikinci sezon sinemayla beraber haydi artık başka bir şey yapmıyor musunuz'a dönüştü.
Biz yapmadıkça insanlar bizi beklemeye başladılar ta ki bu zamana kadar.
Bu kadar tutulan bir diziyi neden bitirdiniz?
Neden bitirdiğinizin cevabı bitirmek zorunda kaldık diyebiliriz. Biz devam etmek istedik televizyon olarak içerik üretmeye, dizi veya sinema yapmaya ki sinema filmi yaptık. 2014-2015 yılında hala internet kabul görmüş bir mecra değildi.
Birçok insanın zannettiğinden çok daha pahalı bir iş bu. İnsanlar bunu bilmiyorlar. Bilmek zorunda da değiller tabii ama şimdi buradan söylüyor olalım.
Yok.
Bunu YouTube'da bir de herkese açık yapmak için bir gelir modeliniz olması lazım. Reklam almanız lazım, sponsorluk almanız lazım. Yani YouTube'da video içinde yayınlanan reklamlarla yapılacak şeyler değil. YouTuber'lar için durum böyle değil tabii ki. Onlar tek bir kamera açısından kendilerini çekerek bir içerik oluşturuyorlar. Bizimki öyle değil yani. Yüzlerce katı fazla bir maliyet var aslında. Işıklar, kamera ekibi, ses ekibi, kurgu, müzik.
Mekanlar.
Çok fazla kalem var ve uzun sürede çekiyoruz. Kalabalık bir ekibiz. Dolayısıyla bunun dönüşünü YouTube'dan almak şimdiye kadar mümkün değildi. Şimdi mümkün mü? Aslında şimdi de değil. Şu anda artık
İzleyici kitlesinin genişlemiş olması sebebiyle
reklam veren artık internet dizisi dediğinde o ne diye bir tepkiyle değil de siz nasıl bir şey yapacaksınız gibi yaklaşıyorlar. Bunlar hep güzel şeyler. O zamanlar biz internet dizisi yapıyoruz, bize reklam vermek ister misiniz diyemezdik zaten. Önce internet dizisinin ne olduğunu anlatmamız gerekirdi. Şu anda görüştüğümüz bir sürü yer var. Devam eden sponsorluk görüşmelerimiz var. Biz biraz buna güvenerek, biraz da aslında çoğunlukla seyircimize güvenerek tekrardan başladık.
bu kadar beklemek istemedik, özellikle onu belirtmek istiyoruz. Çünkü takipçilerimizin böyle bir algısı var, en azından bir kısmının. <laughs> Sanki biz yapmak istemiyormuşuz gibi.
Evet.
Bizde çok bir şey değişmedi yani. Biz yine beğenileceğini, sevileceğini düşünerek bir şey yaptık. Bu sefer zaman değişti.
Desteğe her zaman ihtiyacımız var. Her anlamda. Takip etmek, paylaşmak, yorum yapmak, bunları zaten artık söylemiyorum bile. Ezberledi herkes. Bir arkadaşına bahsetmek, izletmek çok değerli şeyler.
Tabii.
Şimdiye kadar hep yaptılar zaten. Şimdiden sonra da yapmaya devam etsinler ki biz de devam edebilelim.
Atlayanlar olmuştur mu?
Bu yeni dizi için Bir Kezban Bir Mahmut'un devamı niteliğinde olacak diyorsunuz. Bu tam olarak ne demek?
Mahmut karakterinin Bir Kezban Bir Mahmut dizisinden ve sinema filminden sonra işte 5-6 yıl sonra ki hayatını konu alıyor. Daha doğrusu hayatından bir kesitle başlıyor ve devam ediyor. Devamı niteliğinde dememizin sebebi o. Bir Kezban Bir Mahmut'taki diğer karakterler de diziye dahil oluyor. Amerikalıların spin-off dedikleri şey.
Aynı karakterin farklı bir hikayede yer alması.
Karakterleri.
Yani o zaman bu dizinin adı Bir Kezban Bir Mahmut olmayacak.
Hayır.
Neden ismini değiştiriyorsunuz?
Devir değişti. Her şey değişti. Hikaye değişti.
Bir Kezban Bir Mahmut deyince bir erkek ve bir kadının arasında geçen hikayeyi anlatıyor gibi bir algı vardı. Bizim şimdiki hikayemiz ondan çok daha fazlası aslında. Çok daha geniş bir hikaye olduğu için Bir Kezban Bir Mahmut'un doğru olacağını düşünmedik. En büyük sebebi budur.
Hikayenin farklı olması yani aslında.
Evet.
Peki bu yeni dizinin adı ne olacak? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Aslında <laughs> isteriz.
Aslında istemeyiz ama
Sen mi paylaşmak istersin, ben mi paylaşmak isterim?
ben paylaşmak isterim.
Ben de paylaşmak isterim belki.
Sen birini söyle, ben öbürünü mü söylesem?
Birine öyle mi?
Tutturamayız onu.
Çok gıcık olur.
Söylüyorum ben.
Böyle.
Yeter artık, söylüyorum. Aptal Çocuklar.
Hiç heyecan yaratmadım.
Evet, hiçbir şey olmadı.
<laughs> Evet, aptal çocuklar.
<laughs> Aptal.
Çocuklar.
Evet.
Dizinin adı Mahmut'un meşhur lafından geliyor, öyle mi?
Yani tekil halini söylüyor genelde.
Aptal çocuk diyor genelde ama biz hikaye gereği aptal çocuklar olarak revize ettik.
Evet.
Dizide yeni karakterler olacak mı yoksa eski karakterlerle mi devam edeceksiniz?
Yeni karakterlerimiz var tabii ki. Bir Kezban Bir Mahmut'a başladığımızdan itibaren yeni karakterler hep geldi.
Evet.
Birinci sezonda birkaç bölüm sonra gelen var. İkinci sezonda gelen var.
İkinci sezon. Dizi bittikten sonra gelen oldu ama onu seyirci göremedi.
Evet. Sinema filminde yeni karakterler oldu. Bunda da olacak. Yani yeni karakterler olacak her zaman.
Değişim, değiştirmek hoşumuza gidiyor. Daha böyle dinamik oluyor. Bir Kezban Bir Mahmut olarak devam etmek. İlk akla gelen şey olabilir. Onun bir ismi var, tanınıyor, biliniyor diye düşünülebilir ama biz çok o kafada değiliz. Sonuçta insanlar televizyonu da biliyorlar.
Günümüzde internette yeni yeni birçok platform faaliyet gösteriyor. Bu platformların gün geçtikçe çoğalacağını da biliyoruz. Siz neden YouTube'da yayın yapmayı tercih ediyorsunuz? Hep YouTube'da mı devam edeceksiniz?
Tercihimiz YouTube'da devam etmek. Daha özgür bir platformda olmak istiyoruz. Takipçilerimiz de bu şekilde düşünüyorlar.
YouTube'la ulaşamayacağınız insan yok gibi bir şey. Bütün dünyaya videoyla ulaşmanın en kolay yolu YouTube. Diğer platformlar da iyiler, hoşlar ama YouTube'da olup herkese açık olmak bizim çok daha hoşumuza gidiyor açıkçası. Tabii bunu sürdürebilmemiz için bir gelir modeline de ihtiyacımız var. Ya sponsorluk, ya reklam, ya seyircinin desteği. Belki internet sitemizde ürün satışı yapmayı da planlıyoruz. Bunların hepsini zorlayacağız ve YouTube'da yayın yapmaya devam edebilmek için gerekli ortamı oluşturmaya çalışacağız. Niyetimiz herkes bize YouTube'dan ulaşabilsin.
Bir gün YouTube'u bırakırsak eğer, yani biliniz ki Mecbur kalmışızdır.
Oo, şimdiden yapayım yerine diyorsun. <laughs> Güzel.
Ama sonra o kadar yazıyorlar Cenk.
Doğru doğru.
Sen okuyorsun bunları, hep öbürleri okuyor. Çayım bitti benim. Çayım bitti benim.
Peki bu yeni dizinin hikayesi nasıl olacak?
Güzel olacak. Devam edebilirsiniz.
Daha böyle renkli, daha farklı mekanlarda, daha farklı karakterlerle, daha geniş bir hikaye.
Sonrasını anlatıyoruz ama biraz daha çok şey anlatıyoruz. Yeni karakterlerimiz daha hareketli, daha aktifler, daha çeşitliler.
Daha çeşitli.
Daha çok sevdim ben.
Çok daha eğlenceli olacağını düşünüyoruz ya.
Yayın tarihi ne zaman?
Nisan ayında başlamayı düşünüyoruz. Nisan'ın ikinci haftası olabilir. Nisan ayı içinde ilk bölümü yayınlamayı planlıyoruz. Sonrasında her hafta bir bölüm olarak devam edecek.
Bölüm süreleri yine eskisi gibi 20-25 dakika mı olacak?
Evet, 20 dakikadan az olmayacak. 30 dakikaya kadar da çıkabilir.
Evet.
25-30 dakika arası diyebiliriz.
Peki bu yeni dizide de interaktif özellik olacak mı?
İnteraktif özellik olsun isterdik ama teknik olarak şu anda mümkün değil. Merhaba. Çünkü YouTube bu özelliği kaldırdı. Biz de YouTube'da yayın yapmak istediğimize göre istesek de olamıyoruz.
Seyircileri dahil etmeyi seviyoruz. Onlar da dahil olmayı seviyorlar. Herhangi bir şey paylaştığımızda çok hızlı bir şekilde yorum alıyoruz. Bir şey sorduğumuzda çok hızlı bir şekilde oldukça fazla yanıt alıyoruz.
Hepsini okuyoruz, birçoğuna cevap veriyoruz.
Evet. Yapmış olmak için değil, onlar da sevdiği için yapıyoruz ve yapacağız yine yani.
İnteraktivite arayışımız devam edecek diyelim.
Son olarak söylemek istediğiniz veya eklemek istediğiniz bir şey var mı?
7 yıl önce başladık. Güzel oldu. Ara verdik istenmeyen sebeplerle. Şimdi geri döndük. Bence daha güzel döndük. Yine takipçilerimizin, izleyicilerimizin desteğine ihtiyacımız var. Takipte kalsınlar, paylaşsınlar. Nisan'da görüşürüz.
Bir Kezban Bir Mahmut'u ilk yayınladığımız günden beri tamamen seyircinin desteğiyle, onlardan güç alarak şimdiye kadar geldik. Bundan sonra da öyle olacağını düşünüyoruz. Tekrardan başlama kararımızda da bu etkili. Yıllar geçmesine rağmen her gün onlarca, bazen yüzlerce mesaj geliyor farklı farklı yerlerden. Biz de bundan güç alarak tekrardan giriştik. Herkesin desteğini, sevgisini bekliyoruz. Bir Kezban Bir Mahmut'tan çok çok daha güzel olacağını söylesek yalan söylemiş olmayız.
Kimse bize ne diyorsun sen kardeşim demez.
Demez. Nisan'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Instagram sayfamızı takip etmeniz çok önemli. YouTube'da abone olmanız çok önemli.
Paylaşmanız, bahsetmeniz çok önemli.
Tabii. Yani bize destek olmalarının en güzel yolu bunu yaymamıza yardım etmektir. Bunu yaparlarsa bize en büyük, evet, devam edebiliriz.
Devam ederiz.
O gücü hala bulmaya devam ederiz. Yapacaklardır da.
Yapın.
Evet.
Yapacaksınız.
Görüşmek üzere.
Ben de sağ ol. Ne haber abi?
Sen hayırdır?
Merhaba arkadaşlar, Hüseyin Bilikli ben. Her ne kadar karşılıksızmış gibi görünse de aslında bu işin karşılığı sizin paylaşımlarınız, yorumlarınız, kanala abone olmanız. Sizi çok seviyoruz. Bomba gibi bir diziyle geliyoruz. Yakında hep beraber olacağız. Öpüyorum.
Helal.
Her şey karşılıklı Hüseyin, her şey karşılıklı.
Helal olsun sana.
Karşılığı paylaşım işte.
Nasıl geldin bağladın 2 dakikada.
Evet.
Valla aranızda en iyi konuşan Hüseyin oldu.
Orada bir saattir kuruyor kendini.
Daha iyi.
<laughs>
<laughs>
Onu söylemeyecek.